iki bin onda başladık biz üretimle ilgili KOSGEB'den destek almaya. Daha sonradan e, Ticaret Bakanlığı'nın bazı yurt dışı ihracat destekleri vardı. Bunlarla birlikte üretimimizi arttırdık. Üretim e, özellikle istihdam tarafını e, arttırdık. Yaklaşık şu anda da yüz kişiyiz. E, sekiz kişi başladık. Şu anda yüz kişilik bir kadromuz var. Yaptığımız tamamen işler özellikle e, insanların güvenli yaşam alanlarında rahat olabilmeleri için evlerinde, işlerinde, gezdikleri Yayalaştırma projelerini biliyorsunuzdur. Bu projelerde e, özellikle bariyer sistemleri, zırhlı güvenlik kabinler, balistik kabinler, bu alanda artık uzmanlaşmış bir firmayız. Bizden önce daha yapılıyordu. Yerlilik oranları ortalama yüzde elli elli beşlerdeydi bariyer sistemlerinde. Bizimle birlikte yaklaşık kur, kuruluşumuzdan beş altı yıl sonrasında bir istatistik yaptırdık özel bir firmaya. yüzde seksen minimum, bazı ürünlerde de yüzde doksan beş yerlilik oranına getirdik üretmiş olduğumuz ürünleri. Bunlar bizim bariyer sistemlerimde özellikle yurt dışına bağlı olduğumuz ithal edilen ürünleri tamamen yerlileştirdik. Bizim Türkiye'de üretilen hiçbir ürünü biz yurt dışından ithal etmiyoruz. Hatta bazı ürünleri, ithal olan ürünleri Türkiye'de nasıl üretiriz diye bunun üzerine de çalışmalarımız var. Bazılarını da tamamladık bu şekilde. İlk başladığımızda yüzde kırk ithal ediyorduk. Şu anda yüzde sekiz, yüzde dokuzlara düştü bizim ithal ettiğimiz ürünler. Onların üzerinde de çalışıyoruz. Burada bazı çözüm ortaklarıyla birlikte bunu tamamen yüzde yüz nasıl yerleştiririz? Bunun üzerinde Ar Ge çalışmalarımız var. Şu andaki en önemli konu uluslararası arenada özellikle bilinen bir firmayız ama ilk beşe girmek bizim hedefimiz yüzde yüz yerlilik olarak. Biz yetmiş dört ülkeye ihracatımızı yaptık. Bunun yaklaşık on üç on dördüne sürekli e, ihracat yapıyoruz. Özellikle Güney Kore, Orta Doğu, e, Türkiye Cumhuriyetleri, Balkanlar, e, buralarda yoğun olarak çalışıyoruz. Avrupa'da İtalya, Fransa buralara yapıyoruz. E, sürekli çalıştığımız firma bayilerimiz var orada. Ee, özellikle Arnavutluk, Hırvatistan, Sırbistan buralarda e, yine aynı şekilde ürünlerimiz var. Afrika'da da Nijerya, Gana, e, Kenya gibi yerlerde özellikle buralarda ciddi anlamda bizim ihracatlarımız var. E, yaklaşık oraya da yedi sekiz yıldır ihracatlarımızı yapıyoruz. E, Afrika pazarı, e, Arabistan pazarları, Orta Doğu özellikle buralardaki e, havaların çok sıcak olması e, bizim gibi üretim yapan firmalar için e, artı bir mühendislik çalışması gerektiren yerler. E, Bugüne kadar da hiçbir problem yaşamadık. Elimizden geldiği kadar da zaten e, yurt dışına ihracat yaptığımız ürünlere çok dikkat ediyoruz. Özel çalışıyoruz bu alanlarda. Özel ürünler kullanıyoruz. Kullandığımız tüm ürünler yerli ürünler. Hiç e, yurt dışından herhangi bir ithal ürünler yok. İhracatımızı hedefimiz şu anda en az yüzde otuz yüzde kırk arttırmak. Önümüzdeki bu son iki yıl içerisinde, ilk iki yıl içerisinde yüzde otuz yüzde kırk ihracatımızı arttırmak istiyoruz.
Çin var mı ihraç?
Amerika ve Çin pazarları için çalışmalarımız var. Orada fuarlarla ilgili görüşmelerimiz var. Evet, özellikle bu Avrupa pazarında yoğun çalıştığımız için bir sonraki iki ve üç yıl içerisinde Meksika ve Amerika pazarında hedefimiz var.
Benim ilk söyleyeceğim şey bir kere kesinlikle e, yola çıkarken planlama yapılması en önemlisi. E, tamamen kendi işlerine odaklanmaları, farklı alanlara girmemeleri e, benim en söyleyeceğim bu. E, bunun dışında özellikle desteklerle ilgili e, devletimizin verdiği destekler var. Bunlar e, gerçekten çok e, ilk başladığınızda inanılmaz faydası oluyor. E, fuarlar olsun, makine yatırımları olsun.